العمرة هل هي واجبة أو سنة؟
Umre, farz mı yoksa sünnet mi?
المذهب يرى أنها واجبة وهذا هو الصحيح،
Mezhep bunu vacip olarak görüyor ve doğru olan budur. Gücü yeten ve şartlarını yerine getiren kişinin ömründe bir kez umre yapmasının farz olduğuna işaret eden delillerden biri de Ayşe radıyallahu anha hadisinde şöyle buyurmuştur: Ey Allah'ın Resulü, kadınlar cihat etmek zorunda mıdır?
ومما يعني العمرة المرأة قادر أيضا بالشروط. ما جاء في حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت يا رسول الله هل على النساء جهاد؟
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Onlar için, içinde savaş olmayan bir cihatları vardır, onlar hac ve umredir.
قال النبي صلى الله عليه وسلم عليهن جهاد لا قتال فيه.
Ayrıca onlar için terimine de atıfta bulunuyoruz. Yani insanlar üzerinde kelimesi vacip olduğuna delalet eder.
أيضا نرجع إلى لفظ شوف الآية هذه على من، كذلك في الحديث أي قال النبي صلى الله عليه وسلم يجب عليهن هي جهاد لا قتال فيه، فالحج هو جهاد المرأة، لأن كما تعلمون فيه المشي
Aynı şekilde Peygamber Efendimizin hadisinde de şöyle buyurdu: zorunludurlar, yani içinde savaş olmayan cihat etmeleri gerekir. Hac, kadının cihadıdır. Çünkü bildiğiniz gibi hacda kalabalık vardır ve yürümek, hac ibadetleri, tavaf ve sa'i yapılır. Bunlar, güçlü bir erkeğin dayanabileceği şeylerdir ama kadınlar bu tür şeylerde zorluk çekebilirler.
المناسك، وهذه أمور يعني قد يطيقها الرجل القوي، لكن مثل النساء يجدن فيه مشقة.